Foreign inflation and growth, commodities was not
Olacağı düşünülerek bu departman kuruldu ve uluslararası kuvvetlerin Amerika Birleşik Devletleri'ni etkileyeceği de çok çok açıktı. O sebeple federal rezervler yerel hedefleri, maksimum istihdamı ve de istikrarlı fiyat politikalarını güçlendirmek için kuruldu. Uluslararası kuvvetleri anlayabilmek için ticaret,
understanding, responding to cyclical and structural developments.
enflasyon, uluslararası piyasalar, dolar, bunların yönetimi hiç kolay olmayacaktı.
This
O yüzden bu departmanın istisnai becerileri ve uluslararası analizleri yönetebilmesi çok çok önemliydi.
today we will celebrate the IF. We will celebrate the dedicated staff contributed to the vibrant environment, some of whom have faced their entire careers here, becoming leaders, and others who have leaders and business and in policy institutions around the globe in beyond.
Aynı zamanda da bütün bu varlıkları yönetebilmek, FOMC'yi destekleyebilmek ve döngüsel ve de gelişimsel yapıları, uluslararası krizleri anlayabilmesi için yapı oluşturuldu. Bu konferansta şimdiye kadar yapılanların, bütün başarıların bir takdiri.
Through the academic portion of the conference, we will celebrate vital
Bugün ve yarın IF divizyonunun istisnai başarılarını kutlayacağız. Aynı zamanda bu yapıya
topics such as international finance, international
ortamı zenginleştirici, ilham verici çalışmalarıyla sürece öncülük etmiş kişilerin destekleriyle yaptıklarını hep beraber kutlayacağız.
This research, the intellectual rigor it brings to the analysis and the model building of the IF division is critical to achieving
Kimileri dünyanın politika enstitülerinde, kurumlarında öncü olmuş kişiler, kimileri ekonomik çalışmalar yürüten kişiler. Akademik kısımda da önemli araştırmaları hep beraber izleyeceğiz.
staff throughout
Uluslararası finansman konuları gibi, uluslararası açık ekonomi, makroekonomi, uluslararası ticaret gibi konuları değerlendireceğiz.
such as
Bu araştırma, uluslararası yapı bizlere IF divizyonunun modern anlamda Fed'in gereklilikleri için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor ve tabii ki misyon hissiyatı, çalışanların dostluğu 10 yıllardır süren bu birlikteliği hep beraber konuşuyor olacağız.
who from the 10 supporter of the international the U.S. economy, financial markets, the U.S. Among his peers across the globe. Please join me In welcoming him to the podium to open what is sure to be
Jerome Powell kadar burada olmayı hak eden, Uluslararası Finans Departmanı bu kadar destekleyen hiç kimse olmamıştır. Sayın Başkan uzun zamandır çok önemli bir rol oynuyor. Amerika endüstrisinde, Amerika ekonomisinde, dünyada merkez bankaları anlamında da çok önemli, çok saygı duyulan liderlerden biri. Kendi mevkidaşları etrafında ve de tüm dünyada kendisini davet etmek istiyorum. Harika. Önümüzdeki 2 gün için açılış konuşmalarını yapacak.
In addition to reaching the highest levels of the field in his own right, he was also a trusted and generous mentor and a teacher to a generation important including many bankers
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. Galiba şimdi öncelikle
and accountants.
önceki Sayın Başkan Yardımcısı Stanley Fischer'ın dostlarına ve arkadaşlarına başsağlıklarımı ileterek başlamak istiyorum. Kendisi çok önemli bir isimdi. Uluslararası ekonomide de büyük isimlerden biriydi. Çok önemli bir yapıya imza atmıştı. Güvenilir ve çok cömert bir arkadaşımızdı. Aynı zamanda çok önemli ekonomistlerin nesline öğretmenlik yapmış bir isimdi. Global merkez bankaları, başkanlara danışmanlık yürüten birçok kişinin de öğretmeniydi, koçuydu. Evet, tebrik ediyorum. Uluslararası Finans Departmanı'nı, IF'i 75. Kuruluş yıl dönümünü tebrik ediyorum, kutluyorum. Federal Rezerv Kurulu'na yapmış olduğu çalışmalardan, desteklerinden tüm Amerikan halkı adına kendilerini tebrik ediyorum. Birçok çalışanımız bizlerle beraber, çok önemli sayıda IF mezunu da geçmişte çalışanlar bizlerle beraber. Ted Truman onlardan biri, Kerry Johnson onlardan biri, Nathan Sheets ve Steve Kamen da yine departmanda çalışmış önemli isimlerden biri. Çok çok önemli kişileri de beraberinde getirdi Uluslararası Finans Departmanı. Janet Yellen bunlardan biri. Profesör Master ve konuşmacımız Ken Rogoff yine bu mezunlardan biri oldu. Albert Hirschman önemli ekonomistlerden, kendisi Hirschman Endeksini bulan kişi ve belki de daha az kişi, önemli olan kişilerden biri. Netflix serilerinde de Transatlantik'te de önemli meşhur olmuş kişiler de buradan mezun olan, bu departmandan çıkmış kişiler. Bu isimleri çok daha yakından bildiğinizi düşünüyorum. Benim departmanımda IF Divizyonu, Uluslararası Finans Departmanı küresel ekonomik faaliyetlere çok önemli katkılarda bulundu. Sermaye akışında ve de piyasaların, uluslararası piyasaların gelişmesinde de çok önemli izleri oldu. Çalışanların küresel finansal stres bağlamında yapmış oldukları da kayda değer. Araştırmalarınız ve analizleriniz parasal politika kararlarımızı almada çok önemli yer oynuyor. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu departmanda geçtiğimiz 75 yıl içinde katkıda bulunan herkese teşekkürler. Bu konferansımızda neden bu departman oluşturuldu? Öncelikle bunlardan bahsedeceğiz. Ardından da şimdiye kadar atmış olduğu başarıları, tüm bu imzaları tek tek konuşacağız. Güzel sunumlarımız ve güzel panellerimiz olacak. Uluslararası Finans Departmanı Yine 1 Temmuz 1950 yılında bir araya getirilmişti ama aslında bu fikir birkaç yıl daha öncesine dayanıyordu 1950'nin. Amerika 2. Dünya Savaşı'ndan küresel ekonomik güç olarak çıkmıştı. Bretton Woods Anlaşması Amerika'yı ve Fed'i küresel ekonomi bağlamında temele oturtmuştu. O zamandan bu zamana misyonumuz, görevimiz Amerikan halkına hizmet etmek oldu. Ama tabii şu da çok açıktı. O zaman da Fed'in daha iyi bilgiye, küresel kalkınmalara, global anlamda ikili hedeflerine ulaşabilmesi için çok daha fazla bilgiye ihtiyacı vardı. 1948 yılındaki mutabakat zaptında sunulanlarda uluslararası ekonomi ve finansmandaki problemlerin çok daha büyük olduğu, kompleks ve önem taşıdığı son zamanlarda iyice fark edilmiştir. Uluslararası ekonomik ilişkilerimizin şüphesiz ki
However, the end of the Bretton
önemli ölçekte bizim çalışmalarımız etkileyeceği açıktır. Tam da bu dönemde ekonomik ilk tahminler başlamıştı. 75 yıl sonra halen daha Fed'in çalışmalarının anlaşılması ve diğer hükümetlerin ve merkez bankalarının çalışmalarının Amerikan ekonomisi üzerinde ve finansal piyasalar üzerindeki etkilerinin takip edilmesi halen önemini koruyor. Yabancı politikaların ekonomi gidişatının okunması Amerikan hazinesi için önemli. 1975 yılında Bretton Anlaşması parasal politika yönetimini tamamen değiştirdi.
Decade of research
O zamanlarda potansiyel olarak daha
understanding
oynak olan Amerikan dolarının hareketlerinin Amerikan işletmeleri ve hane halkı üzerindeki etkileri daha iyi anlaşılmaya başlandı. 1950 yılından bu yana olan bu çalışmaların önemini pandemi döneminde çok daha fazla gördük. Uluslararası sermaye akışında oluşturduğumuz çalışmalar 10 yıllardır süren çalışmaların sonucu olarak uluslararası ticarette Amerikan ve uluslararası ekonomide önemini gösteriyor. Uluslararası bağlantısallık da hem istihdamda hem de enflasyonda bu etkilerin ne kadar önemli olduğunun bir karşılığı.
whom are in this room
Yine başka gelişmelerden biri 1970'te makroekonomi modellemelerinin oluşmasıydı ki Uluslararası Finans Departmanı'nın etkileri oldukça büyük. Önceki Başkan Ralph Dine döneminde ilk çok ülkeli modeli oluşturmuştum.
useful for understanding the economy and
Ve yıllar içinde ekonomistler bu departman içinde çoğu da bizlerle bugün beraberler. Çok önemli, sofistike modelleri geliştirdiler. Her birinin kendi yapmış olduğu çalışmalar, kendi dönemlerindeki uluslararası riskleri ve o zamanın yaşattığı sorunları çözmeye yönelik modellerdi. Bu modeller elbette uluslararası şokların ekonomi aracılığıyla finansal piyasalara nasıl entegre olduğu, risklerin anlaşılabilmenin ne kadar önemli olduğu ve de bu anlaşılma sayesinde şoklara karşı daha iyi hazırlıklı olunabileceği hem Amerikan ekonomisi hem de dünya ekonomisi için tüm bunların ne kadar önemli olduğu bir kere daha ortaya çıktı. Kurul toplantıları açıklamalarla beraber değerlendirmeler yapılarak FOMC katılımcıları her toplantı öncesinde bu kurulun getirdiği özelliklerinden çok daha faydalandı. Tabii küresel ekonomik dalgalanmalarda da mesela Güney Amerika'da 1980'lerde yaşanan borç krizinde çok önemli katkıları olmuştur bu departmanın. Analitik olarak krizin getireceği makroekonomik yansımalar tüm dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de değerlendirildi. Divizyonun, departmanın yapmış olduğu çalışmalarla beraber
The expertise generated study in response to
yeni çalışmalarla finansal sonuçları daha iyi öngörmeye çalıştık. Sermaye akışları arttıkça finansal stresin yükselmesi, tüm dünyada yüzeye çıkması, Meksika, Asya, Rusya'da yaşananlar da bizlere Uluslararası Finans Departmanı'nın önemini bir kere daha gösterdi. Uluslararası sermaye akışı elbette analitik ve parasal politikaların gözlemlenmesinde departmanın tam temelinde yer alıyor.
the nation need
Bu küresel zorluklara karşı koymada yapılan çalışmaların küresel finansal krizlerde ve pandemide getirdiği etkileri de oldukça büyük.
and establish
Bu iki olayda da çok ani, acil bir yanıt gerektirdi. Kurul bir araya gelerek kredilerin varlığını güçlendirmek, Amerikan halkı ve işletmeleri için elinden geleni yapmaya devam etti. Ve elbette Fed'in almış olduğu tedbirlerle beraber küresel fon piyasaları kriz altındayken swap anlaşmaları yapıldı. Birçok merkez bankası ile beraber stabilite Amerikan dolarıyla fonlanan piyasalarda restore edilmeye çalışıldı. Elbette pandemi döneminde bu divizyonda dolar için FEMA repo fırsatları da daha iyi güçlendirilebildi.
including an index to track geopolitical risk,
Elbette departmanın yeni araçları kullanması, analitik ürünlere yönelmesi de kolaylaştı. Daha iyi anlaşılarak yaşanan olaylara güzel tepkiler verilebildi.
quantitative.
Bunlardan birine örnek verecek olursak, yeni metotlar bir araya getirilerek çeşitli türdeki belirsizliklere ekonomik faaliyetlerde yanıt bulunmaya çalışıldı. Yeni endeksler bunlardan biri. Yeni endekslerle beraber jeopolitik riskler, enflasyon, ticaret politikaları, ekonomik belirsizlikler değerlendirilmeye çalışılıyor. Şu anda mevcut yüksek belirsizlik dönemi içinde yolumuzu bulmaya çalışırken Uluslararası Finans Departmanı yapmış olduğu çalışmalar çok önemli bir yerde ki bugünkü yaşanan şoklar içinde oldukça büyük bir anlam taşıyor. Sözlerimi şöyle tamamlamak istiyorum. 75 yıl önce 9 Fed Başkanı ve birbirinden farklı kurul üyesi bir araya gelerek IF çalışmalarını, Uluslararası Finans Departmanı çalışmalarını bir araya getirdi. Sadece kriz dönemlerinde değil, aynı zamanda bütün uluslararası anlaşmalarda da bizlere yardım olacak yapıyı oluşturdular. Çok daha detaylı, kimilerine göre çok aşırı detaylı olabilir yapılar oluşturdular. Benim de birçok çalışanım var. Bu çalışanımla beraber yapılan çalışmaları da oldukça iyi karşılıyor. Tüm bu çabalarla beraber güçlü ilişkilerimizden Uluslararası Finans Departmanı'nın küresel mevkidaşlarımızla olan çalışmalarımıza getirdiğiniz faydalardan da çok azami ölçüde yararlanıyoruz. Çok teşekkür ediyorum organizatörlere bu güzel etkinlik için ve hem mevcut çalışanlarımıza hem de önceden Uluslararası Finans Departmanı'nda çalışanlara çok teşekkür ediyorum. Küresel anlamda bilgili olmamıza ve tüm bu süreçlere müdahalede bulunan ikili görevimizi tüm Amerikan halkı için yerine getirmemize yardımcı olduğunuz için çok teşekkürler.